32 yaşındaki Daniel Evanson hırslı bir iş adamıydı. O, şirketi için iş fikirlerini geliştirerek ofisinde sonsuz saatler geçiren bir işkolikti. Henüz 25 yaşındayken tek başına bir koçluk şirketi kurdu. Artık 100'den fazla çalışanı destekleyen, büyüyen bir işti. Söylemeye gerek yok, o meşgul bir adamdı. Ancak profesyonel hayatı büyürken özel hayatı darbe aldı. Daniel'ın hayatı ofiste geçti. İş yaşamı dengesi konusunda tam olarak ustalaşmamıştı. O bekardı ve ev işlerinin üstesinden gelmek için mücadele ediyordu. Bu yüzden yardım almaya karar verdi ya da öyle düşündü. Daniel, Sarah'ı hizmetçisi olarak tuttuğunda onun gizli amaçlar sakladığına dair hiçbir fikri yoktu. Gençti, güzeldi ve zararsız görünüyordu ama başlangıçta durum böyle değildi. İşi kusursuzdu ve temiz bir eve gelmeyi seviyordu. Daniel her sabah işe gitmeden hemen önce evine gelen Sarah tarafından karşılandı. O yokken temizlerdi. Öğle yemeği vaktinde gitmiş olması gerekiyordu. Haftalar sorunsuz geçti ama çok geçmeden Daniel garip bir şey fark etmeye başladı. Görünüşe göre zaman geçtikçe ev daha az temiz hale geliyordu. Çoğu zaman zemin süpürülmemiş gibi görünüyordu ama Daniel'ı gerçekten rahatsız etmeye başlayan şey, oyalanmaya başlayan tuhaf kokuydu. Ayrıca onun için çalışmaya başladığından beri elektrik faturasının önemli ölçüde arttığını da fark etti. Bir fikri vardı. Daniel, onun neyin peşinde olduğunu anlamanın en iyi yolunun evinin etrafına gizli kameralar yerleştirmek olduğuna karar verdi. Ne de olsa işi için ona cömertçe para ödüyordu ve işinin yapılmasını bekliyordu. Ancak Daniel kamerasının yakalayacağı şeye hiç hazır değildi. Daniel sabah her zamanki gibi Sarah'ı selamladı ve işe gitti. Ofisine vardığında güvenlik kamera sistemine giriş yaptı. Buraya kadar her şey normal görünüyordu. Telefonunu bir kenara koydu ve işine baktı. İş günü bittiğinde güvenlik kameralarına tekrar giriş yaptı ve onun evden daha yeni çıkmaya başladığını görünce şok oldu. Saatler önce bitirmiş olmalıydı. Sandalyesinden kalktı, günün başlangıcına geri döndü ve videoya bastı. Hızlı ileri sardı ve Sarah'ın evin içinde dolaşıp eşyaları toplamasını ve tezgahı temizlemesini izledi. Birdenbire tamamen anormal davranmaya başladı. Bu tuhaf manzarayı görünce Daniel'ın kalbi sıkıştı. Tamamen çirkindi. Daniel eve giderken öfkeden kuduruyordu. Böyle birinin evine bu kadar uzun süre girmesine izin verdiğine inanamıyordu. Eve gelir gelmez ona e-posta gönderdi. Kovuldun yazıp videoyu ona gönderdi. Yasal işlem başlatmamaya karar verdi. Ancak başka biri olsa yapabilirdi. Ne görmüştü? Daniel hizmetçisini onun kıyafetlerini çıkarıp çamaşır makinesine atarken yakaladı. Evin içinde iç çamaşırlarıyla dolaşıp yatak odasına gitti. Daniel onun odasında dans ederek kıyafetlerini denemeye başlamasını şok içinde izledi. Sonra yatağına oturdu ve kolonyasını kendi üzerine sıktı. Ama hepsi bu değildi. Elbiselerini yıkadıktan sonra kıyafetlerini odasına koydu. Daniel onun tişörtlerinden birini çantasına tıkışını izledi. Aniden iki eşyayı daha kaybettiğini düşündüğünü hatırladı. Onları onun aldığına dair hiçbir şüphesi yoktu. Daniel onu kovdu ama yine de bir şey hakkında endişeliydi. Bu kadının ona karşı bir takıntısı olduğu ortaya çıktı.
Geri dönüp dönmeyeceğini ya da sonunda onu takip edip etmeyeceğini merak etti. Güvenlik kameralarını kurulu tuttu ve dışarıya daha fazlasını ekledi. Birkaç haftalık telsiz sessizliğinden sonra onun sınırlarını zorlamamayı anladığı sonucuna vardı. Başlamak için yasal suçlamada bulunmadığı için şanslıydı. Ancak herkes onun kararıyla aynı fikirde değildi. Daniel hikayesini internette paylaştı. Görüntülerin bazı kısımlarını paylaştı ve insanları temizlikçilerini düzgün bir şekilde incelemeleri konusunda uyardı. İnsanlar kayda inanamadılar ve onun yasal işlem başlatması ve dava açması konusunda uyardılar. Bunu başka birine yapabilir diye yorum yaptı bir kullanıcı.